Mehmet Bey eve götürür müsün artık?
Seni eve bırakıp da evime gideyim artık.
Yeter. Yemeğimizi yedik, tatlımızı yedik, kahvemizi içtik. Beni rahat bırak. Bekleyenim mi var? Arkadaşım mı gelecek? İşim mi var? Temizlik mi yapacaksın? Hiç sormuyorsun.
Yani seninle vakit geçirmek.
Mehmet Bey eve götürür müsün artık?
Seni eve bırakıp da evime gideyim artık.
Yeter. Yemeğimizi yedik, tatlımızı yedik, kahvemizi içtik. Beni rahat bırak. Bekleyenim mi var? Arkadaşım mı gelecek? İşim mi var? Temizlik mi yapacaksın? Hiç sormuyorsun.
Yani seninle vakit geçirmek.
Mehmet Bey eve götürür müsün artık?
Seni eve bırakıp da evime gideyim artık.
Yeter. Yemeğimizi yedik, tatlımızı yedik, kahvemizi içtik. Beni rahat bırak. Bekleyenim mi var? Arkadaşım mı gelecek? İşim mi var? Temizlik mi yapacaksın? Hiç sormuyorsun.
Yani seninle vakit geçirmek.
Mehmet Bey eve